Naltılı'dan herkese merhaba. Bugün 19 Temmuz 2022 Salı, Ankara At Yarışı tahminleriyle birlikte olacağız. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız önümüzdeki videolardan kolay bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Ayrıca beğen butonuna tıklayarak kanalıma destek olabilirsiniz. Herkes abone olursa çok mutlu olurum. Düne gelecek olursak Bursa'da maalesef 5'te kalan bir şablon oldu. Yine 4-5 tane tek adayım vardı. Neredeyse hepsi geldi. Ama teki tercih ettiğim Ozgan Pota'da yani 20 salise geride 4. oldu. İnanılmaz bir foto finish oldu. Umarım doğru tercih yapanlar olmuştur. Ama yine şablonu tutturamadık ama yine 5'te kaldı. 3000 küsur lira verdi. Biraz tamamen Reis Anlı'nın büyük sürprizinden kaynaklı. Kimse beklemiyordu ki daha önce bu rakiplerine geçirmişti. Sürprizi yapınca da iyi bir ikramiye verdi. Sadece bir Reis Anlı'yı bilerek iyi bir ikramiye kazanma şansı vardı. Ankara'da altılı ganyan 4. koşuyla birlikte saat 15.30'da 1400 metre çim pistte şartlı 4-1 mücadeleyle başlıyor. Ben bu koşuda 5 isme şans vereceğim. İlk şansı 2 numaralı Erkmen'e vereceğim. Özellikle son performansında biraz mesafeden sanırım etkilendi. Gökhan Koçkaya idaresinde ilerleyen yaşına rağmen kalitesiyle ben bu mesafede daha etkili koşmasını bekliyorum. 2 numaralı Erkmen kalite olarak farklı bir isim. Tabii yaşı biraz ilerledi ama Arap atlarında bu bazen avantaj da olabiliyor. 2 numaralı Erkmen ilk şansa sahip. 10 numaralı Benzenci son koşusunu İstanbul'da çok etkili bir şekilde kazandı. Ve yine üzerinde Vedat Abiş gibi büyük bir yetenek var. 6 günlük bir ara var tabii, mesafe. Yani orada İstanbul'dan buraya geldi, işte Ankara yüksek rakama geldi vesaire. Dezavantajları olacak tabii ki ama Benzenci kaliteli bir isim ve Kaysber temsilcisi. O yüzden de şanslı durumda. 9 numaralı Güzel Çocuk ciddi bir form artışı yaşıyor. Özellikle son 3 yarışında da çok yakınlara iki tane ikincilik ve bir tane beşincilik aldı. Bugün de üzerinde Özcan Yıldırım var. Mutlaka biraz daha farklı koşacaktır. Bu mesafeyi de seviyor. Etkili bir performans gelecektir mutlaka. Son dönem performansıyla bu koşuda da etkili olabilir. 4 numaralı Vampir özellikle son koşusundaki sprinti çok iyiydi. Zaten kısa mesafe için pistte sonlarda müthiş gelebilen bir isim. Yine Ayhan Kuruş idaresinde etkili bir sprint yapabilir ve rakiplerini avlayabilir. Eğer önünde sertleşen bir tempo olursa ki olma ihtimali var gibi gözüküyor. O yüzden 4 numaralı Vampir ekleyebiliriz. Son olarak da 1 numaralı Çığ Güzeli diyeceğim. O da son koşusunu kazanırken iyi bir görüntüdeydi. Hem bir Kaysber temsilcisi hem de formda bir isim olduğu için de onu da ekliyorum. 2, 10, 9, 4 ve 1 olarak ben bu koşuyu geçmeye çalışacağım. Altılı Ganyan ikinci ayağı şartlı 4-3 yaşlı Arap atlarının 1300 metre çim pistteki yarışı. Öncelikli olarak 3 isim önereceğim. Daha sonrasında 3 isim daha ekleyerek burayı geçmeye çalışacağım. İlk şansı 10 numaralı Kutlu Alp'e vereceğim. Ekürisi ile birlikte özellikle ilk ve tek yarışını kazanırken çok çok iyi bir görüntü ortaya koydu. Çok rahat da Halis Karataş idaresinde çok rahat bir şekilde kazandı. Ekürü avantajı var. Sıkı dostu da iyi bir ekürü. İki ekürünün de üzerinde usta biniciler var. O yüzden de ilk şansı bence hak ediyorlar. Daha sonra 3 numaralı Arap Çelik çok ciddi bir Kazanma potansiyeli var. Son koşularını çok zorlu koşularla koştu. İlk koşusunu kazandı zaten. O yüzden de daha zorlu rakiplerle mücadele etti. Özellikle son koşusundaki dördüncülüğünü ben beğendim. At fiziksel anlamda da biraz farklı gözüküyor. İdmanda da gayet iyiydi. 3 numaralı Arap Çelik ekürlere çok sert rakip olacaktır diye düşünüyorum. 1 numaralı Al Zenginoğlu da müthiş bir form yakalamış durumda. Son iki koşusunda aynı binici Aziz Akdemir'le kazandı ve çok iyi bir bütünleşme yakaladılar. Bence kalitesine de inanıyorum bu ismin. Yani kazandığı yarıştan tesadüf olduğunu düşünmüyorum. Bu tarz pist ve mesafelerde etkili performansına devam edecek gibi gözüküyor. Küçük kuponlarda bu üç isimle geçilebilir. Daha sonrasında 2 numaralı Ahali Ahmet Çelik idaresinde sürpriz şansına sahip diye düşünüyorum. Çünkü son koşularında da son iki yarışında birinci ve ikincilikleri gayet başarılı. Son koşudaki ikinciliği de yakın araydı. Yani burada Al Zenginoğlu kazandı. Ama Ahali bu kez Ahmet Çelik idaresinde biraz daha farklı bir taktikle Al Zenginoğlu'nu daha rahatsız edebilecek, yani daha düzeyde bir performans ortaya koyabilir. 6 numaralı Hardin son koşusunu kazanırken çok rahat kazandı. O yüzden de ben mutlaka bir görmek istiyorum. O yüzden de ona bir tik attım. Yani çok aşırı rahat kazandı ve daha sanki elinde bir sermaye var gibiydi. Onu göreceğiz bakalım bu yarışında. Son olarak da 11 numaralı Uçar gelir. Özellikle Maiden'dan çıkışı inanılmaz bir performanstı. Sonrasında 6. kaldı ama idmanda gayet sağlıklıydı. Bir kez görmek lazım. Uçar gelir. İdmanda da çok iyi gördüğüm için bu koşuda şanslı olabilir. Burada 13-1 öncelikli ve küçük kuponlarda yeterli olabilir. 2, 6 ve 11'de daha sonrasında değerlendirilecek isimler. Üçüncü aya geldiğimizde 1500 metre kum pistte şartlı 5 mücadele 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının mücadelesi olacak. Ben burada 5 isimle geçmeye çalışacağım. Zor bir koşu gibi gözüküyor ama sivrilen isimler de var. İlk şansı 3 numarada Gürsoyhan'a vereceğim. Gökhan Kocakaya idaresinde son koşudaki ikinciliği sonlarda çok güçlü gelmişti. Kaliteli de bir isim. Yaşı biraz ileride tabii, İngilizlerde bu biraz sıkıntı olur. 38 günlükte bir arası var. Aradan geliyor. 3 numaralı Gürsoyhan ilk şansı yine de kalitesiyle hak ediyor. 2 numaralı Atiba son koşusunu Özcan Yıldırım'la kazanırken güzel bir şekilde kazandı. Sadece sonlarında bir temposu yavaşladı gibi ama yine de bu mesafenin etkili bir ismi. O yüzden de 2 numaralı Atiba ikinci sıradan şanslı. 4 numaralı King Fury zaman zaman inanılmaz koşabilen bir isim. Yani bazen yani onun kendisinde olandan fazlasını verebilecek bir isim. Çok etkili sprint de yapabiliyor. Çok fuleli bir şekilde alıp liderliği de götürebiliyor. Yani değişik bir at. Kaliteli bir at. 4 numaralı King Fury kesinlikle şanslı isimlerden biri. 7 numaralı White Spear eğer önde bir tempo artışı yaşanırsa sonlarda etkili gelebilir. Ayhan Kurşun idaresinde etkili bir performans görebilir. Son koşudaki üçüncülüğü fena değildi. Kalitesi de belli bir seviyenin üzerinde olduğu için sıralama dahiline eklenebilir. Son olarak da 5 numaralı Bedestan bir önceki koşusunu kazanırken çok boş bir kiloyla kazanmıştı aslında. Ama yine de kaliteli bir isim, yani kısa mesafelerde etkili performans ortaya koyuyor. O da önlerde boş kalabilirse eğer, yani gerçi Atiba ile böyle bir önde mücadele edecek gibi gözüküyorlar ama hani Rakiplerine göre kilo avantajı var. O yüzden de sıralama dahilinde eklenebilir. Yani burada 3 isim öncelikli, daha sonrasında 2 isim daha ekleyebilirsiniz. 3, 2, 4 çizgi 7 ve 5 şeklinde burayı da değerlendirebilirsiniz. Geldik 4. ayak kısa vade 8 4 yaşlı Arap atlarının mücadelesinde son koşusunda sentetik pistte beklentinin altına kaldı. Soru işaretiydi zaten, yani acaba yapacak mı yapmayacak mı şeklinde tam bir kum atı olduğunu son koşusunda gösterdi. Yani sentetikte fazla gitmeyerek kumda çok farklı koşan bir isim zaten. Buradaki rakiplerin neredeyse hepsini geçmiştir diye düşünüyorum. İdmanda da gayet sağlıklıydı. Kendisini çok iyi tanıyan bir Ayhan Kurşun var. Ben koşuyu 2 numaralı Özaydın'ın kazanmasını bekliyorum ve banko olarak öneriyorum. 5. aya geldiğimizde şartlı bir mücadele var. 1300 çim pistte 2 yaşlı İngiliz tayların mücadelesinde 3 isimle geçmeye çalışacağım. İlk şansı idmanda çok rahat gözüken 6 numaralı Victory Danger Vedat Abiş idaresinde bu eküre çok şeyler katabilir. Çok rahat bir şekilde rakibin yanındaki rakibin rahat bir şekilde ayırdı yani. 1.5-2 boy yaptı böyle çok rahat el kımıldatmadan. Kısa, çimde daha da farklı koşabilir ve üzerine Vedat Abiş olduğu için ilk şansı veriyorum. Ama çok ciddi iki rakibi var. Özellikle 1 numaralı Aydunus hem pedigri olarak çok iyi hem de idmanda çok iyiydi. Mehmet Akyavuz idaresinde çok etkili bir yarış gelebilir. İdmanda çok en iyi isimlerden biriydi. Daha sonrasında da 5 numaralı The Blacklist Ayhan Kurşun'la yaptı çalışmasını o da ve çok akıcıydı. Sanıyorum Safkan'ı da beğendi. O yüzden de ben burada 3 isimli 6, 1 ve 5 olarak geçmeye çalışacağım. Daha yeri olanlar ekürleri de yazabilir Anadolu Perisi ile birlikte ama ben çok fazla ekürleri beğenmedim. Anadolu Perisi'nin de çok biraz küçük gibi gözüktü ve tam bir kum pedigrisi olduğu için eklemedim. Bu üç isimle geçmeye çalışacağım. Son koşuya geldiğimizde de 4 isimle burayı geçmeye çalışacağım. 1900 çim pistte 14 handikap dişilere ait bir mücadele. İlk şansı 3 numarada Dussel Girl'e vereceğim. Özellikle bir önceki koşusunu kazanırken müthiş bir performans ortaya koydu. Sonları çok etkili gelebilen bir isim. Ve Mehmet Akyavuz idaresinde bu koşuda en şanslı gördüğüm isim ki mesafe çok lehine olacaktır diye düşünüyorum. En ciddi rakibi 4 numaralı Memento son koşuda çok sert bir grupta koştu. Lady Secret gibi bir isimle mücadele etti. Ona rağmen rahat bir üçüncülük aldı. Üçüncülükte gayet rahat gözüküyordu. Ayhan Kurşun idaresinde bomboş kilosu, yani çok hafif kilosuyla çok etkili bir performans gelebilir. Daha sonrasında 13 numaralı Banu 5. Tabii ki yani 4 yaşından sonra koşmaya devam etmesi, daha 3 yaşında sadece 2 koşu koşmuş olması. Son koşudaki 6. çok erken bir mücadeleye girip çok mücadele edip sonrasında temposu düştü tabii ki haliyle. Hem bir nefes sıkıntısı vardı ama idmanda çok çok sağlıklıydı ve yine üzerine Burhan Kılınç var. Yani sürpriz şansı olduğunu düşünüyorum 13 numaralı Banu 5'in iddialı isimlerden biri olabilir. Son olarak da 10 numaralı Royal Eagle eşkal olarak çok farklı gözüküyor. Zaten pedigri olarak çok iyi. New Orleans'ın yavrusu. Vedat Abişler'le son koşudaki dördüncü de fena değil. Artan bir ivmesi var. Etkili bir performans gelebilir 10 numaralı Royal Eagle'dan. Ve bu şekilde 3, 4, 13 ve 10 şeklinde son ayağa da geçmiş olacağız. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Hoşçakalın.